Hoş geldiniz, safa getirdiniz. Ayaklarınıza sağlık.
Ne yapabiliriz onu bir konuşalım. Enerjisa. Enerjisa buraya trafo. Trafo koyacağım. Tamam.
Yok onları başkanım zaten yol konusunda.
Biz tabii aldığımız belediyenin durumu ortadaydı. Ben geçmişi konuşma adına söylemiyorum ama biz oraları bir çeki düzene soktuk. Hizmetimiz bitmeyecek. Tamam. Bu süreç içerisinde inşallah sizleri mutlu etmek için ne gerekiyorsa yapacağız. Bize ait olmayan konularda da takip edeceğiz. Bir an önce buranın program alınmasını, hızlı bir şekilde verilmesini inşallah sağlatacağız.
İnşallah, inşallah başkanım.
Peki.
İnşallah.
Elinize sağlık. Allah razı olsun. Al bakayım, evet, bu da senin.
Aha. Ambulans.
Hadi Allah'a ısmarladık.
Çözeriz onu.
Ben bunun için senin yanına çıkacaktım.
Tamam.